Gazozcu TV'den selamlar. Ben Yüksel. Bugün ETS 2'de Türkiye haritasındayız ve Scania G420 kırkayak modumuz var arkadaşlar. Kısaca moddan bahsedelim. Aracın indirme linkini öncelikle açıklama kısmında bulabilirsiniz. Aracın baya baya modifiye seçeneği var. Ben bir yarım saat uğraştım. Böyle bir araç yapabildim. Siz de daha böyle kendinize özel değişik şeyler de yapabiliyorsunuz. Baya baya özelleştirmesi var. Türkiye haritasındayız arkadaşlar. Şöyle map'imizi gösterelim. Muğla'dan Antalya'ya doğru bir yolculuk yapacağız. Şöyle bir yoldan gideceğiz. Aracı çekici modu olarak da satın alabiliyorsunuz. Böyle güzel bir araç. Arkada patates yükümüz var abi. Şöyle göstereyim. Bayağı kaliteli, güzel bir kırkayak modu arkadaşlar. Işıkları şöyle kapatalım. Görüyorsunuz bayağı hoş bir mod. Kaptanlar, sebze, meyve. Tam bir sebzeci arabası. Şöyle çalıştıralım. Sesini de sizlere dinleteyim. Ha, çalıştırıyorum abi. Evet, böyle güzel bir çalışması var. Şöyle duyuyorsunuz sesi falan da gayet hoş. Şu içini falan da istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Ben böyle bir şey yaptım. Mavili falan böyle bir şeyler yaptım. Siz istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Kabin ışığı var, O tuşuyla yanıyor. Hatta yanıkmış lan az önceden beri. Şimdi kapatalım. Şimdi şöyle parklanmamızı açalım. İmdatı bırakalım abi. Vitesi bile takalım. Ve yola çıkalım. Sıralı vites kullanıyorum. Şurada da bir GPS ekranımız var. Bayağı double bir şekilde. Şöyle aracı size dışarıdan göstereyim biraz. Evet, böyle bir araç arkadaşlar. Dediğim gibi videonun açıklama kısmından aracı indirebilirsiniz. Türkiye haritası da 1.32 uyarlandı biliyorsunuz. 1.32'de kullanıyoruz. Bunun da indirme linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten aracın sesi vesaire gayet hoş. Benim baya baya hoşuma gitti. Zaten bayağı da kullandım. <laughs> Antalya'dan Muğla'ya kadar sürdüm. Şimdi de Muğla'dan Antalya'ya sizlerle beraber videoda gideceğiz. Şöyle navigasyonda görüyorsunuz, bayağı güzel bir navigasyonumuz var. Vites sesleri çok güzel sıralıdayken. Böyle ileri geri attığınızda güzel sesler geliyor. Sağa dönmeyeceğiz abi. Göbekten sola doğru gideceğiz.
Biraz FPS düşüklüğü yapıyor. Hem bu Türkiye haritasından hem de bu çekicinin kalitesinden. Çekici değil gerçi, bu kırk ayağın kalitesinden diyebilirim. Uzun zamandır da bu kadar güzel bir kırk ayak modu kullanmamıştım ETS'de. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Böyle daha çok mod incelemesi için hem videoyu beğenebilirsiniz hem de önerilerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz abi. Biz de sizin isteklerinize göre videolar çekeriz. Çekici mod olarak kullanılması da gayet güzel. Ben mesela şu World of Trucks etkinliklerini son iki işim kaldı. Onları bu tırla yapmayı planlıyorum. En azından bir tanesini bunun çekici versiyonuyla yaparım abi. Biliyorsunuz o etkinliklerde harita modu hariç tüm modları kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz çekiciyle dorseyi götürebilirsiniz. Böyle ufak bir rampamız var. Vitesi küçültelim, gazı kökleyelim. Efsane ya. Öyle keselim gazı abi. Bir iniş var burada galiba. Gerçekten çok güzel aracın sesi. Oyun sesini de böyle diğer videolara göre bir çıt daha fazla yükselttim. Oradan da daha rahat duyabilirsiniz. Üf, yanıyor yanıyor. Görüyorsunuz abi, efsane. Araçta şey de var, egzoz dumanı özelliği de var. Fakat ben onu modifiye ederken bulamadım. <laughs> Şu an bizde bir herhangi duman yok. Çünkü <laughs> acayip fazla slot var abi. Bayağı beynim yandı modifiye ederken. Yarım saat falan <laughs> sürdü. Siz artık bulursunuz onları. İstediğiniz gibi yapıp kullanırsınız arkadaşlar. Bayağı güzel mod olmuş. Yapımcılar da videonun açıklama kısmında indirme linkinde yazıyor. Yapımcıların da buradan emeğine sağlık arkadaşlar. Şimdi isimleri aklımda değil, kusura bakmasınlar. Bas baba. Antalya'dan Muğla'ya gelirken bir video çektim aslında ben. Gene aynı videodan. Ama ne hikmetse videomuz kaydetmemiş. Bayağı boş boş konuşmuşum. Bayağı bir sinirim bozuldu. Şimdi yaklaşık onun üstünden bir saat falan geçti. Tekrardan yeni bir video çekme hevesi geldi açıkçası. Ardarda da çekemiyorum böyle. Aradan bir zaman geçmesi, heves olması gerekiyor. Yoksa videolar çok yapmacık geçer. Hiç eğlenceli olmaz arkadaşlar. Tam bir sebzeci mantığında gidiyoruz. Araç buralarda biraz sekiyor. Nedense onu ben de anlamıyorum. Map'te bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ben diğer tırlarla da aynısını yapardı. Aracın fiziklerinde ufak bir sıkıntı var o konuda. Zaten böyle hafif yol kavislerinde sıkıntı çıkarabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun ama her şeyle mükemmel bir araç. Tek kusuru da olsun yani. <laughs> Önemli değil. Hatta biraz yavaş girerseniz onu da yapmayabilir. Yani düzgün insan gibi girersek onu da yapmıyor. Onu da denedim. Hani yavaş girince de pek sıkıntı çıkarmıyor. Güzel yaylanıyor. Böyle otobüs modunda ilerliyorsunuz. Öyle sollayalım. Gidişi falan da gayet güzel. Ufak vurduk abi, olsun. Onlar da artık nazar boncuğu olsun. Affet beni akşamüstü gölgem uzar iken, sabaha kalmadan affet tam ayrıldık derken. Buradan da Müslüm Baba'yı sevgi ve rahmetle anıyoruz. Büyük üstad. Allah mekanını cennet eylesin abi. Bas. Bas. Yapıştır. Şu arkadaşları sollayalım. Neden? Çünkü sebzeciyiz biz. Çekil kardeşim, ben sebzeciyim. Hop öyle kaçarsın işte. <laughs> Adam bastı lan. Hadi Scania. Gerçi yükümüz de var. Patates yüklü görüyorsunuz. Bu yükleri işte arabanın arka paspasını falan her şeyini kendiniz özelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir mod olmuş o konuda. Bayağı özelleştirme seçeneği sunuyor. Sesi zaten mükemmel. 9 vites buçuklu seçeneği var. Ben şu an onu kullanıyorum. Sıralı bir şekilde kullanıyorum tabi. Çünkü G29'umuz var, vitesimiz yok. Onun için bende joystick var şu ne deniyor lan buna? Gamepad. İşte PlayStation kolu var. Onlara tuş atadım. Zaten aracın çoğu fonksiyonunu ben oradan kullanıyorum. Mesela radyo tuşları atadım böyle. Şarkılar arasında geçiş yapıyorum. Bir de elimin tam sağ tarafında, direksiyonun sağında güzel bir gerçekçilik oluyor o konuda. Vites atarken de hafif bir gerçekçiliği var. Tabi şey olsa daha güzel olacak. Debriyaja bassam sıralıdayken vitesi böyle tuşla atsam çok güzel olabilirdi. Vitese gerek kalmazdı ama ETS2'de öyle bir mekanik yok. Sticker Driving'de var ama. Klavyeden bile debriyajlı olarak kullanabiliyorsunuz. Onda ben iki tane tuş atıyorum. Biri vites yükseltme, biri düşürme. Debriyaja basıyorum abi. Yükseltmeye mesela 1'e atıyorum vitesi. Debriyajdan çekiyorum aracı. Aynı e-vites gibi kaldırabiliyorsunuz.
ETS'de de öyle bir imkan olmasını açıkçası isterdim. Şu arkadaşı da sollayalım. Bu arada burada bir petrol ofisi var. Yakıt fiyatlarına hiç bakmaya gerek yok. Bizim Türkiye'de şu anda mazot maalesef çok pahalı abi. Artık kamyonculuk, tırcılık falan iyice zorluğa doğru ilerliyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Çok güzel gidiyoruz ya. Çok akıcı gidiyoruz. Bu arada burada da <laughs> bir şey diyeceğim, yanlış olacak ama su birikintisi, yani akarsu mu? Ne lan onun adı? Bilmiyorum. Ya kısacası bilmiyorum. Ne olduğunu bilenler yazsın. Şöyle şunu da sollayalım baba. Vallahi sebzecilik bizim işimiz ha. Sebze bizim işimiz. Üstümüze tanıma. Evet, burada bir yol daralıyor. Böyle ince bir yola girdik bakalım. Sonumuz hayırlı olsun. Ne yaptınız abi? Tekrar iki şerit verdiler buraya. Eyvallah babuş. <laughs> Keşke şurada şarkı falan da açabilsek. Ama gel gelelim ki YouTube. Şey olsa iyi olur yani, şarkının lisans parasını versek açsak abi ne güzel olmaz mı? Ama o imkanı bile sunmuyorlar. Oy çok tatlı buralar ya. Vallahi buralar çok tatlı. Oy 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 oy. İşte bizim de şansımız. Dur abi dur. <laughs> Bizim de şansımız bu kadar arkadaşlar. Böyle güzel çekimler yapayım derken önümüze bariyer çıkıyor. Bizim şansımız bu. Sinematik görüntüleri alayım diye çalışıyorum. Bariyer çıkıyor, vuruyoruz anasını satayım. Bas baba, şu otobüsü geçmem lazım.
Şerefsiz ya. Ne biçim önümüze atladı manyak. Bu aracı indirir indirmez hemen aklıma <laughs> Türkiye geldi. Onun için Türkiye haritasında kurdum. 1.32'de hiç indirmemiştim. Ama bu araç için Türkiye haritasını indirdim. Çünkü bu araçta gidip Almanya'da, İsviçre'de falan kullanmak pek hoş olmaz. <laughs> Pek mantıklı da olmaz. Onun için dedim abi bu araba Türkiye haritasına gider. Hemen indir. <clears throat> Aracın eksikliklerine gelecek olursak benim gördüğüm kadarıyla şu havalı kornanın sesi içeriden duyulmuyor. Çok az duyuluyor yani. Görüyorsunuz dışarıdaki ile içerideki. Bir rotarder sesi yok maalesef. Benim seçtiğim şanzımanla da alakalı olabilir ama 9 vites buçuklu şanzımanda rotarder sesi yok arkadaşlar. Başka da bir eksikliğini göremedim açıkçası. Geri kalan her şeyi gayet güzel bir şekilde yapılmış. Optimizasyon da fena değil. Öyle sol tarafımız tünel abi. Sağ tarafta tünel, güzel bir yol diyebilirim. Antalya'ya giriyoruz şu an Muğla tarafından. Şu otobüsü vesaire geçebiliriz. Şimdi bir de tünele giriyoruz. Böyle ses falan değişse çok güzel olacak da değişmiyor işte. Ah SCS ah. Bunları neden yapmıyorsun SCS? Şu tırcı dayımızla geçelim. Iveco ile gidiyor, yazık. Evet, an itibariyle de Antalya'ya girdik arkadaşlar. Yavaş lan yavaş. Antalya böyle mi girilir? Yavaş. <laughs> Araçta şey de hoşuma gitti. Bu arada onu da ekleyeyim. Böyle boş bir çekici gibi kalkmıyor araç. Gayet böyle arkasındaki yükün hakkını veriyor. Görüyorsunuz. Çok stabil kalkıyor. Biraz hızlı duruyor sadece. Başka da bir sorun yok. Kalkışı vesaire tam yerinde diyebilirim. Şöyle bir sola doğru döneceğiz abi. Şuradan da sağa dönelim. Videomuzu serviste bitirelim arkadaşlar.
Böyle dafların yanına Türk işi Scania'mızı çekelim ve motorumuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aracın indirme linkini ve Türkiye haritasının indirme linkini videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve gazoz kalmayın. Bay bay.